Gelir. Her an yüreklerde var olur türküler diyoruz. Alkışlarınızla, alkış alamıyorum. Arkadaşlar da kalkmıyor yerlerinden zaten. Alkışlarınızla Dürdane Özcan. Alkış az geldi, yollar açılmıyor.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, afiyetler olsun diyorum efendim. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan uyan, derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam, derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden.
Uyan suna derin uykuda. Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana her sözü için? Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana her sözü için? Dilerim Allah'tan sızlasın için, uyan suna uyan uyan derin uykuda. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden, hiç kimse bilmez halimden. Uyan suna derin uykuda. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden, hiç kimse bilmez halimden. Uyan suna derin uykuda. Çok teşekkür ediyorum. Alkışlar elleriniz dert görmesin. Bir gönüle aşk girince heyecan heyecan, ateşte yanmışa benzer heyecan heyecan. Bir de hasretlik olunca yanmış tutuşmuşa benzer. Heyecan, heyecan, hey. Bir de hasretlik olunca yanmış tutuşmuşa benzer. Heyecan, heyecan, hey. Yağmura karışır yaşı, heyecan, heyecan. Dünyaya sığmaz bir başım, heyecan, heyecan. Sevdalıdır hayal düşün, içmeden sarhoşa benzer. Heyecan, heyecan, hey. Sevdalıdır hayal düşün, içmeden sarhoşa benzer. Heyecan, heyecan. Gözyaşlarım ince ince, durmaz oldu sen gidince. Gözyaşlarım ince ince, durmaz oldu sen gidince. Neredeydin senelerce, şimdi mi geldim aklına? Şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim Aklına. Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına? Neydi bende aradığın, arayıp bulamadığın? Neydi bende aradığın, arayıp da bulamadığın? Ettin beni darmadağın, şimdi mi geldim aklına? Şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına? Teşekkür ediyorum. Aramıza girmiş dağlar denizler, dağlar denizler. Gelemem diyorum Efe, sen gel diyorsun. Kar yağmış yollara, örtülmüş izler, örtülmüş izler. Bulamam diyorum Efe, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Kar yağmış yollara, örtülmüş izler, örtülmüş izler. Bulamam Öf, öf, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Sanma bu sevgimiz sence yaygara, ne dertler bıraktın hep hep, hep sıra sıra. Sen yoksun ya böyle ıssız Ankara, ıssız Ankara. Bulamam diyorum hep hep, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Sen yoksun ya böyle ıssız Ankara, ıssız Ankara. Bulamam diyorum hep hep, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Evet, şimdi hareketleniyoruz. Elleri göreyim ben. Elleri göreyim mi ben? Hep birlikte. Yüreğimde sevda, gönlümde gam var. Bu derdi cefayı ben mi istedim? Gözyaşlarım aldı, damlamaz oldu. Gizli gizli ağlamayı ben mi istedim? Gözyaşlarım aldı, damlamaz oldu. Gizli gizli ağlamayı ben mi istedim? Ben mi istedim, ben mi istedim? Gizli gizli ağlamayı ben mi istedim?
Ben mi istedim, ben mi istedim, gizli gizli ağlamayı ben mi istedim? Çalılara döndü ömrümün gülü, baykuş fırsat buldu kovar bülbülü. Aksi haber verdi seherin yeli, dalga dalga savrulmayı ben mi istedim? Aksi haber verdi seherin yeli, dalga dalga savrulmayı ben mi istedim? Ben mi istedim, ben mi istedim, gizli gizli ağlamayı ben mi istedim? Ben mi istedim, ben mi istedim, dalga dalga savrulmayı ben mi istedim? Ben mi istedim, ben mi istedim, gizli gizli ağlamayı ben mi istedim? Ben mi istedim, ben mi istedim, dalga dalga savrulmayı ben mi istedim?
Dürdane Özcan'a teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Alkıştan elleriniz dert görmesin diyorum.
Ve sizi bırakmıyoruz. Plaketinizi vermek üzere yine bir sanatçı kardeşimiz Şule Çelik'i davet ediyoruz.
Bu arada onuncu yılı kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bu plaketi bana verdiği, layık gördüğünüz için sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Bu arada Yeni Akit Gazetesi ve T V Yönetim Kurulu Başkanı Ruri Karamanoğlu aramızda, hoş geldiniz diyoruz. Artova Ahmet Danışment Dernek Başkanı Ersoy Aktaş ve yönetim aramızda, hoş geldiniz diyoruz. Okumuyorum. Kapaklı Tokatlılar Dernek Başkanı Hasan Aydoğan ve Yönetim Kurulu aramızda, hoş geldiniz diyorum. Zile Dernekler Federasyonu aramızda, hoş geldiniz diyorum. Sancaktepe Tokatlılar Dernek Yönetimi aramızda, hoş geldiniz diyorum. Tuzla Tokatlılar Dernek Yönetimi aramızda. Pendik Tokatlılar Dernek Yönetimi aramızda. Bahçeli Evler Tokatlılar Dernek Yönetimi aramızda. Erbaa Sultanbeyli Erbaalılar Derneği aramızda, hoş geldiniz diyorum. Avrasya Tokatlar Federasyonu aramızda, hoş geldiniz diyorum. Erdef aramızda, hoş geldiniz diyorum. Gördüklerim bunlar, bu kadar. Ee, TOSİAD İstanbul Şube Başkanımız Baki Toraman Bey aramızda hoş geldiniz diyorum. İstanbul Tokat Spor Başkanı Kültekin Kaya aramızda hoş geldiniz diyorum. Aslantepe Gençlik ve Spor Kulübü Kurucu Başkanı ve Başkanı Murat Ülke aramızda hoş geldiniz diyorum. Avrupa Göz Halkla İlişkiler Müdürü Remzi Kızıltaş aramızda hoş geldiniz diyorum. Erbaa Aşağı Çandırköyü Dernek Başkanımız Adnan Akma yönetim aramızda hoş geldiniz diyorum. Ve sevgili dostlar, Karayaka'yı en sona bırakacağım abi. Karayaka Dernek Başkanımız Şakir Taşo aramızda hoş geldiniz diyorum. Yönetim alıyorum. Sevgili dostlar, bu geceyi Yakacık Dernek Başkanı, Bahçeli Evler Tokatlılar Dernek Başkanı, Bahçeli Evler Tokatlar Dernek Başkanı Şevket kardeşim aramızda hoş geldiniz diyoruz. Tokat Akbelen Köyü Dernek Başkanı e, Dernek Tokat Akbelen Köyü Dernek Başkanı ve Eyüp Tokatlılar Dernek Başkanı İsa Özel aramızda hoş geldiniz diyoruz. Avcılar Dernek Başkanı Murat Kılıç aramızda, ayrıyetten de benim başkanım, hoş geldiniz diyorum. Bağcılar Tokatlar Dernek Başkanı Murat Yılmaz aramızda hoş geldiniz diyorum. Bakırköy Tokatlar Dernek Başkanı Halil İbrahim Yılmaz aramızda hoş geldiniz diyoruz. Sevgili dostlar, gençler sizi şöyle bir meydandan alabilir miyim? Sizlerle bizlere ve burada olmasına vesile olan sponsorlarımız oldu. Bu dostlarımız her zaman bizim yanımızda oldu. Ben bunları programın başında okudum ama şimdi tekrar yine bir lanse etmek istiyorum. Yalnız alkış alabilir miyim? Bu dostların sayesinde bu oluşumu, bu katılımı yaptık. Hep burada bulundular. TOSİAD, Tokat Sanayi ve İş Adamları Derneği İstanbul Şube Başkanı ve TOSİAD Baki Toraman Bey teşekkür ediyoruz. Sultanbeyli Tokatlılar Derneği teşekkür ediyoruz. Ordu Mesudiye Celal Köyü Derneği'ne teşekkür ediyoruz. Hakan Bilgisayar Silivri'den teşekkür ediyoruz. Hakan İnşaat Silivri'den teşekkür ediyoruz. Tokat Reşadiye Tozanlı Fındıcak Köyü Yardımlaşma Derneği bayramın ikinci günü oradayız. Sanatçımız Ayşegül Pınar, Sadık Ak, sunucu ben Doğan Ülkü ve e, ekibimiz olarak bayramın, Ramazan bayramının ikinci günü, Ayşegül dövecek gibi bakıyor bana oradan. Bayramın ikinci günü Reşadiye Tozanlı Fındıcak Köyü'ndeyiz. Tokat Pazarlar Derneği teşekkür ediyoruz. Ama ben hiç alkış alamıyorum ki ya.
Pazartepe Çayköy'üne teşekkür ediyoruz. AK Parti İstanbul üçüncü Bölge Milletvekilimiz Yusuf Uzun teşekkür ediyoruz. Fi Fiego Boy'a teşekkür ediyoruz. Uzmanlar İnşaat Sancaktepe teşekkür ediyoruz. Toskev'e teşekkür ediyoruz. İstanbul Niksarlılar Derneği'ne teşekkür ediyoruz. Polimex Yapı Ali Yılmaz'a teşekkür ediyoruz. Sayın Büyükelçimiz AK Parti Tokat Milletvekili adayı Hulusi Kılıç teşekkür ediyoruz. Autoteknik Murat Kılıç'a teşekkür ediyoruz. Remzi Yılmaz, R. Yılmaz Otomotiv'e teşekkür ediyoruz. Acaroğlu İnşaat Gayrimenkul'a Şerefettin Acaroğlu'na teşekkür ediyoruz. Ana Vuran'da Mehdi Ana her zaman yanımızda oldu bizim. Teşekkür ediyoruz. AK Parti birinci Bölge Milletvekili adayı Mehmet Arslan teşekkür ediyoruz. Erbaa Karayaka Dernek Başkanı Şakir Taşı aramızda. Şakir Bey'e teşekkür ediyoruz sponsorlarımızdan. TOKTEF Tokat İli Dernekler Federasyonu'na teşekkür ediyoruz. Erbaa Dernekler Federasyonu'na teşekkür ediyoruz. Deha İnşaat teşekkür ediyoruz. Kocaeli Milletvekili aday adayımız Gülümser Akkoyunoğlu'na teşekkür ediyoruz. Pars Yapı Denetim ve AK Parti üçüncü Bölge Milletvekili adayı Özcan Pınar'a teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi birinci Bölge Milletvekili adayı adayı Metin Arman'a teşekkür ediyoruz. Avrasya Tokatlar Dernek Federasyonu'na teşekkür ediyoruz. Deniz Gıda, Coşkun Sucuklar'a teşekkür ediyoruz. Yine söylemiştim, bu sefer kısa tutacağım başkanım. Sevgili dostlar, iş adamlarımız, sanayicilerimiz var. Burada iş adamlarımız da var. Duyurmak istiyorum. Müteahhit demeyeceğim. S- dönemeyeceğim ki, e, lügatım yetmeyecek başkanım. Tuzla'da, kısa evet kısa. Tuzla'da sanayi siteleri inşa ediyorlar. E D D yapı. Birincisi ve ikincisi bitti. Mutlu Sanayi ve Araylar bitti. Üçüncü sanayinin ismini hatırlayamıyorum başkanım. Temelleri atılıyor. Araylar Yapı aramızda. E D D Yapı hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Her zaman bizim yanımızda olmuştur. Mahmutlar Grup teşekkür ediyoruz. Uçak asansör Salih abi gelemedi galiba. Fuardaydı. Fu- Salih abiye teşekkür ediyoruz. Tokat Sulu Saray Dernek yönetimine teşekkür ediyoruz. Bolat Tur, Mehmet Bolat'a teşekkür ediyoruz. Yiğit Demirçelik teşekkür ediyoruz. Özel Kağıtçılık İlham Özel'e teşekkür ediyoruz. Şişli Belediye Başkan Yardımcımız Osman Korkmaz'a teşekkür ediyoruz. Deniz Proje Denetim Osman Deniz'e teşekkür ediyoruz. Sancaktepe Tokatlar Derneği'ne teşekkür ediyoruz. Reform Ahşap Murat Koluman'a teşekkür ediyoruz. Tokat Aydoğdu Köyü Derneği'ne teşekkür ediyoruz. Aktaş Yapı Malzemeler ve Nalburiye Ersoy ve Hamdi Aktaş'a Çerkezköy'den, Tekirdağ'dan teşekkür ediyoruz. TİAŞ Sacı Ahmet teşekkür ediyoruz. Mava'ya teşekkür ediyoruz. Sevgili dostlar, ben çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Gazete bu gece benim elime de notlar geliyor. Nix Niksarlar Dernek Başkanı Şafak Gümen aramızda, teşekkür ediyoruz. Niksar Gülbay Köyü Dernek Başkanı Kazım Keser aramızda, hoş geldiniz diyoruz. Niksar Cerköyü Dernek Başkanı Veli Yılmaz aramızda, hoş geldiniz diyoruz. Başçiftlik Alan Köyü Dernek Başkanı Muhsin Yeşilyurt aramızda, teşekkür ediyoruz. Çok hızlı geçmek zorunda kalıyorum. Süremiz kısa olduğu için acil gitmek isteyen dostlarımız da var. Ama bırakmayacağım onları. Onların plaketleri var. Onları en sona bırakacağım. Almadan gidemeyecekler nasıl olsa. Ben bu geceyi organize eden, bu gazetede emeği olan, kıyısından köşesinden her tarafından yönetim kurulunu buraya almak istiyorum. Alkışlarınızla. Görsel yönetmen Alpay Şahin. İsmini duyma, duydu galiba. Alkışlarımızla. Muhabir Oğuz Dündar. Muhabir Oğuz Dündar. Muhabir Yasemin Karakaş. Müşteri temsilcisi ve muhabir Selahattin Memiş. Yönetim kurulu üyesi Bilal Aydın. Yönetim kurulu üyesi Ali Polat. Ali abi son içen portakalını gel buraya. Yazar Duran Özdemir. Yönetim kurulu üyesi İsmail Avşar. Reşadiye'den geliyor bu dostumuza, teşekkür ediyoruz. Yazar Gönül Dilek. Yazar Gönül Dilek. Ankara temsilcimiz Faik Kafalı. Bursa temsilcimiz Mustafa Arslan. Bugün onu da duyurusunu yapmak istiyorum burada. Bursa'da on altı Nisan ve on dokuz Nisan arası Tokatlar Günü yapıyorlar. Bugün Bursa Vakfı, Bursa'daki Erballar Derneği, Turhallar Derneği ve Ekoçet aramızda olacaktı ama Bursa Belediye Başkanı ile bir toplantılar olduğu için katılamadılar. Onların da selamları var. Reşadiye temsilcimiz Ertan Çiçek, o da katılamadı. Bir rahatsızlığı vardı galiba. Temsilen İsmail Avşar burada. Tokat temsilcimiz Kemal Aybakan. Haber Müdürü Doğan Ülkü, ben sonra ineceğim. Koordinatör Cemal Aybakan. Ve sevgili dostlar, on yıldır diyorum Memleketim Tokat gazetesinde ama yanılmıyorsam bir on yedi on sekiz yıllık bir gazetecilik hayatı vardır. Bu zamana kadar Tokat'ın hangi yöresinde, neresinde ne yaşandıysa Elinin ulaştığı kadarıyla gerek kendisi gitti, gerek gidemediği yerlerde birçok naçizane iki yıldır ben de yanındayım. Ee, dernek başkanlarımızın birçoğu aradığında da biz ulaşamıyorsak resim ve haberlerinizi gönderelim, yayınlayalım dedi. Tarafsız, objektif yayın yaptı. Tokat için üç tane kitap, Ordu Mesutiye için orta, üç tane kitap yaptı. Ben lafı fazla kısa tutmayacağım, kendisi anlatacak zaten. Alkışlarınızla Memleketim Tokat Gazetesi Yönetim Kurulu Başkanı Yunus Aybakan. Aha, kayıp oldu herhalde. Arkadaşlar sizleri yerine alayım. Yunus Bey'i de Yönetim Kurulu Başkanımızın konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Tabii konuşmamı bulabilirsek. Konuşmamı bulabilirsek.
Buldum buldum ben ayardım.
İçişleri Bakanı.